Şu an gümrükteyiz. Kapıkule gümrüğünde. Buradaki durum böyle. Şu an videoyu yaklaştırdım. Gördüğünüz gibi ileride arabadan indiler. Bagajını açtılar o kişinin de. Evet, ilerleme var. Ee, sadece bagajı açıp bakıyorlar. Öyle ince arama yapmıyorlar.
Bagaj kontrolü yapılıyor.
Önümüzde şu an dört araba var. İnşallah sağ salim buradan da geçeceğiz. Arabada kemeri bağlı var mı var mı diye bakıyorlar çocukların.
Bağlı.
Ona dikkat edin.